Ebu Davud'un Sünenindeki açıklamasına göre yine böyle bir yolculuk sırasında, askeri sefer sırasında bir sahabi başı yarılıyor. O gece yatıyorlar, olacak ya, başı yaralı olan sahabi ihtilam oluyor. Rüyalanıyor. Yıkanması gerekiyor. Yıkanmaktan korkuyor. Arkadaşlarına diyor ki, böyle böyle başıma bir hal geldi. Biliyorsunuz başım da yaralı. Yıkanmak istemiyor. Teyemmüm yapmak istiyorum. Bana ne dersiniz? Arkadaşları da diyorlar ki, yahu olur mu? İşte su. Hemencecik yıkanıverirsin. Tedbirini alır, üşümezsin. Ve öyle yapıyor. Yıkanıyor ama başındaki yara azıyor ve bu sahabi ölüyor. Medine'ye döndüklerinde sevgili Peygamberimize olayı aktarıyorlar. Ne buyuruyor biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Kateluhu katelehumullah. Canları çıkasıca adamı öldürdüler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam teyemmümü önerecekleri yerde başı yaralı alan olan sahabiyi yıkanmaya yönlendirdikleri, kolay olan varken cehaletleri sebebiyle zora koştukları ve ölümüye sebebiyet verdikleri için Peygamberimiz onları katil olarak nitelendi. Katelehum, katelu'u katelehumullah. Adamı öldürdüler buyurdu. Sevgili kardeşlerim, bunları anlatıyoruz. Güvenilir kaynaklarımızdan vermek istediğimiz mesaj, yüce dinimizin önümüze koyduğu ruhsatlardan gerektiği zaman yararlanmanın İslam'ın ruhuna daha uygun olduğu ilkesini anlatmak.